Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde silah sesi duyan vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Tabancayla başından vurulduğu öğrenilen Mehmet Eren ilk müdahalesinin ardından Bayramiç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Daha sonra Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilen Eren, doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Olaydan bir saat sonra Bayramiç Emniyet Müdürlüğü'ne teslim olan Aytuğ Eren'in kazayla vurulduğunu söyledi. Olay sırasında evde olan 20 yaşındaki AK ise polisteki ifadesinde Mehmet Eren Aytuğ D'ye tabancasını verirken kazayla silah ateş aldı ve Mehmet başından vuruldu, dedi. Aytuğ D de ifadesinde eşimle ufak bir tartışma yaşadığım için Mehmet Eren'in evinde kalıyordum. Mehmet bir tabanca getirdi. Herhalde kuru sıkı tabancadan döndürme yapılmış bir silahtı. Silahı bana göstermek istedi. Silahı bana verirken silah birden ateş aldı. Mehmet başından vuruldu. Ben de 112'yi arayarak olayı haber verdim ifadelerini kullandı.